Arkadaşlar bize bu soruda fx ifadesi yine bir parçalı fonksiyon şeklinde verilmiş. Burada x eşittir 2 bizim kritik noktamız. Çünkü hem büyük hem küçük verilmiş. Fakat bize verilen f3 eksi f türev 3 eksi f türev eksi 14 kaçtır arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bir kere başta f'in türevini alalım. Şurada 3 2'den büyük olduğu için şuradaki fonksiyon için geçerli olacak. Şu fonksiyon için. Eksi 14 de 2'den küçük olduğu için şu fonksiyon için geçerli olacak. Şimdi ilk başta f3'ünü yapıyorum. F türev 3 eşittir. F türev 3 eşittir. 3x'in karesi üst başa düştü. 3 çarpı 2'den 6x eksi 4 yapacaktır. Şimdi getirip yerine 3 yazalım. 6 çarpı 3 eksi 4'ten 14 olacaktır. Peki f türev x'e bakalım. Yani f türev eksi 14 için bakalım. F türev eksi 14 için şuradaki fonksiyon türevini alıyoruz. 7x artı 1'in türevi 7'dir arkadaşlar. Yani sabit bir sayı. Yerine eksi 14 yazacağımız bir x olmadığı için cevabımız 7'dir. Bu 7, bu 14. Arkadaşlar bize demiş ki 14 eksi, yani yerine yazıyorum. 14'ten 7'yi çıkarırsam cevap 7 olacaktır arkadaşlar.